Arkadaşlar, Hisse Forum'dan hepinize iyi günler dilerim. yirmi sekiz Ağustos gününün Z raporundayız. Herhangi bir alım satım işlemi gerçekleştirmedik. Hisselerimiz aynı şekilde devam ediyor. Güncel varlık yüz on bin altı yüz elli. Borsa yüzde üçlük bir artış yapmış. Genel bizim portföyümüzde iki virgül altmış dörtlük bir artıda. Geçtiğimiz günlerdeki düşüş yeniden hemen hemen toparlamış görünüyor. Uzun süredir elimizde bulunan Hürgz hala eksi sekiz yüzde eksi dokuz. Onu bekliyoruz. Aselsan da epeydir elimizde. Bunu satabiliriz aslında. yüzde beş artıya geçmiş. Bununla ilgili düşünüyorum. Sun T K hala eksi de. Tatkıda yüzde on altı. Yavaş yavaş hatta geliyor. Şöyle yirmi otuz bandında bir karımız olan var mı? on sekizleri görüyoruz. Panelsan eksi on üçte. Evet, ofisim dursun. Evet, toplam getirdi. Bayın, Bay Döner dursun. yüzde on dört. Bakıyoruz. Evet, şu an için yüzde yirmi otuz bandında bir hisse yok. O yüzden yarın da takip edeceğiz. Hisse Forum'a abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.